Fakirler gelin benim arabayla gezelim.
Teşekkürler abi, biz halimizden memnunuz.
Oğlum oyuncak direksiyonla olacak iş mi lan o?
Hayır abi, biz gelmek istemiyoruz.
Abi aslında ben gelebilirim. Atla hadi akıllı fakir, gezelim beraber. O diğer fakir niye gelmedi? Ya boş ver onu, on yıldır oyuncak arabayla gezdiriyor bizi.
Yazıklar olsun lan sana. on beş sene arkamda taşıdım seni. Puh, yazıklar olsun sana.
Abla lastiğini ısırabilir miyim? La la la.
Hayır ablacığım, ısırırsan araba nasıl gidecek?
Peki abla aynanı ısırabilir miyim?
Aynayı ısırırsan arkayı nasıl göreceğim?
O zaman abla araba direksiyonunu ısırabilir miyim?
Direksiyonu ısırırsan kaza yaparız.
Abla ben neyi ısıracağım ya?
Evet arkadaşlar, bu çocuk neyi ısırmalı yorumlara yazın.
Abi abi abi.
Efendim kardeşim.
Abi ben o arkadaki treni yok edebilirim.
Hadi lan oradan, nasıl yapacaksın?
Abi sen şunu söyle, bu video kaç kişi beğenecek?
Kardeşim sen bu treni yok etme. Sen bu treni erit. Bu video on bin beğeni ve on bin abone gelecek.
Abi ciddi olamazsın. O zaman yapıyorum abi, çık oradan.
Hadi kardeşim, herkes beğendi ve herkes abone oldu şu anda. Hadi geç bakalım.
Bak şimdi abi beni iyi izle.
Ee hani bir şey olmadı kardeşim?
Abi beş saniye bekle.
bir, iki, üç, dört, beş. Oha lan, nasıl oldu bu?
Merak edenler varsa bu videoyu beğensin. Osman Osman Osman.
Ne oldu kardeşim, aklımı aldın ya.
Kardeşim benim sihirli gücüm var, daha çok aklını alacağım.
Neymiş lan senin sihirli gücün?
Kardeşim dokunduğum her şeyi eritebiliyorum.
Hadi lan oradan, nasıl olacak o?
Kardeşim sen şunu söyle, bu videoyu kaç kişi beğenecek?
Söz bu videoyu on beş bin kişi beğenecek.
O zaman kardeşim hazırsan yapıyorum.
Hazırım lan, hadi gel yap.
Bak şimdi beni iyi izle.
Ee bir şey olmadı kardeşim.
beşe kadar say kardeşim.
bir, iki, üç, dört, beş. Oha lan, bu nasıl oldu? Oğlum arkadaşım vardı içinde, o da eridi.
Ya boş ver artık, eridiler, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Abi abi abi.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Abi ben dokunduğum her şeyi eritebiliyorum.
Onu nasıl yapacaksın kardeşim ya?
Abi sen bana güven, ben hallederim. Bu videoyu kaç kişi beğenecek?
Kardeşim sen bu arabayı eritmeyi başarırsan on bin kişi beğenecek ve on bin kişi kanala abone olacak. Benden de sana tam iki yüz lira para.
Ne? iki yüz lira mı? Abi çık oradan, hemen yapıyorum. Bak şimdi iyi izle.
Ee kardeşim hiçbir şey olmadı buna.
İstersen bir daha bak.
Lan o nasıl oldu lan? Gitti araba.
Hadi kardeşim uğraştırma beni, ver iki yüzümü gideyim ben.
Al kardeşim sen şu iki yüz lirayı, bugün eve erken git.
Eyvallah abi sağ ol da senin yapacağın esprinin ama.